Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
Karşı Toki'de biri var.
Enemies ahead!
İyi, bayağı gelen oldu Emre. Hadi bakalım A K.
Uzi bulmuş, oradan bana Uzi sıkıyor. Bakalım arkadaşlar burada.
Sana mı atıyordu o?
Aynen abi, burada neler yapacağız? Yargı is coming. Mazlum abiyle Duo Squad bir kill rekoru. Ee, ne oynasam ki, neyse dur.
Sana gelen var.
Bendeki bot
Bir çektim oradan.
çok iyi abi. Oğlum benim botu inşallah çalmazlar. Ay çalmış bile.
Benim çatıda Emre.
O öldü abi.
Çok iyi. Tamam, diğerleri karşıda kaldı. Karşı tarafta.
Enemies ahead!
Aynen abi. Şey atladılar herhalde abi. Bu gözcü kulübesinin orada direkt.
Şurada.
Enemies ahead!
Hı hı. Sağa geçiyor.
Enemies ahead!
Gördüm abi onu.
İki body yedi ayağına. Geçiyor sağa.
Enemies ahead!
Şuraya oynayacak muhtemelen.
Enemies ahead!
Aynen abi. Büyük bir ihtimalle oraya oynayacak. Abi biz de onun geldiği yerden diğerlerine gideriz. Güzel olur. Açımız da olur belki.
İçeride.
Arkandayım abi. Devam et. Diğer taraftan giriyorum ben. Tamamdır abi.
Arkadaş da bir yedi altmış iki lazım bana.
O Cihan Yasin. Var abi, var içinde.
Varmış.
Abi şeydeler.
Sol.
Mazlum abi. Ay abi ya çok ince vurdu ya. Neyse sıkıntı yok abi. Sen bir bir ve dört ay bitirmeye geliyor diyecektim. Duvar bekliyor abi. Tam dibinde. Burada abi benim önümde. İkiler miydi abi?
Hı? Asis kalktı.
Oo süper. Abi adam var.
Aa, solda adam var. Solda adam var. Yattı.
Bomba atmış Emre.
Abi fişi? Sen mi attın? Ha tamam. Elim, elim ayağıma dolaştı abi bir anda.
Ha, fişeği ben attım. Bu arada mod squad'mış herhalde.
Aynen abi squat ya.
Herkes duo mu girmiş oraya?
Abi duo giren çok sanırım ya. Ben de bir an duo sandım ama.
Uzatılmış istiyor musun?
Var var abi. M dörtte hangi tutamak var? Şunu alırsam daha iyi olur.
Geliyor geliyor buradan.
Abi hassasiyetlerim sanki bana bir çok geldi ya.
Benimki de ya.
İyi gibi de. Bilmiyorum.
A V M çekiyorum ben. Groza var. Çekecek mi?
Roza alayım abi ya, iyi olur. Aa ateş sesi var abi.
Aa adamlar. Ay.
Oy abi çok temiz bir spreydi ama ya.
Helal. Sana tek bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki adama bir altı x sprey atmışım Emre.
<laughs>
Aklın hayalin durur. Öyle gidelim.
Yo yo sıkıntı yok abi.
Bak hemen şurada.
Salla abi ya.
Aa adam var, adam var.
Abi dur dur dur. Şu kayaya bir geçersem. Aa temiz.
Öldü.
Oo. Abi ya araba gitmiyor abi, bende bug'lı mı bu ya?
Ya a- altı x araba kullanırken altı x atmak o kadar risk şeyli ki, s- o kadar sekiyor ki.
Ay M K'ya mı Groza mı bilemedim de. Abi sen bir sürsen ben bir canlansam abi.
Drop. Okey. Sana mı vurdu bu?
Aynen abi. Abi ben sabittim, arabayı süremedim.
Aa drop karşıda gördün Milita'da.
Ha geliyorlar abi.
Aa
Abi direkt headshot yedi. Temiz abi. Oy Mazlum abi çok temiz bir şeydi bu ya.
helal be. Çok iyi be.
Abi var ya ama
Sana bir şey diyeyim mi? Ç- çok kaldı karada.
arkadaşlar.
Çok güzel kurtardın.
Hmm. Arkadaşlar bu sahneyi durdurup böyle bir tekrar tekrar izler misiniz ya? Ama var ya abi öyle bir tribe girdim ki. Hani canımı da fullleyemedim.
Ha, çok temiz kurtardın ya. Eline sağlık.
Eyvallah. Ama abi jiroskop nasıl titriyor? <laughs>
<laughs> Aa, önümüzde bir tane bot mu var? Bak şunu indirsene Emre.
Tamamdır abi.
Nice.
Abi harbiden de ama arabada abi sprey atmak efsane bir şey ya.
Aa to- dolu dolu. Şurada dolu.
Enemies ahead!
Ay tam içeri girdim var ya.
Gel içeri. Kal kal kal. Zaman kaybetmeyelim.
Rushlamasın yeter.
Direkt üst kata çıkman lazım. Aa, headshot body vurdum da çocuğa.
Hemen.
Koş koş koş. Geliyor.
Aynen abi, aynen buraları bir bombalı. Mazlum abi geri çeksen abi. Abi ben bir cam basıyorum hemen buradan.
Bas bas.
Eee enerji niye durdu? Ama Mazlum abi oradan bomba attı abi.
Ay! Çok güzel bomba attı. Tut tut. Direkt crosshair'in orada olsun. O gelene kadar
Şu tarafa da bir bomba atarsa gideriz abi.
bol binaya girerlerse bizi çok rahat indirirler.
Yok mu peki bir tava fırlatmam abi? Abi bomba çekti bir yerden.
Tava fırlatsak bile tek yemez.
Bomba attı abi kapıda. Ha. Gözükmüyor buradan.
Enemies ahead!
Buraya girerse indirir bizi bu arada.
Abi oraya geçmezler. Bunlar bizi rushlamak istiyorlar, rushlayamıyorlar. Peki Mazlum abi ben bunlara bir akıl oyunu yapsam.
Yemezler, orayı tutuyorlardır.
Şuradan bir gösterse düşürürüm belki de. Tam senin altında abi. Benim altıma geldi.
Gösterdi, sağa geçti.
O dediğin şey oldu abi. Dışarıdan geldi. Mazlum abi bomba atacağım. Biraz kenara çekilsene abi. Bir daha göster, bir daha.
Anladı ne oyalandı.
Aa! Ama bir rushlayamadılar gitti.
Ay ya tam zamanındayım. Aa, vurdum biraz.
<laughs>
Abi bu nasıl bir fight? Biz ne yaşıyoruz? Mazlum abi ben alttan girdim abi.
Biraz korkuttum onları.
Birini aldım abi.
Canı yok. Nice.
Temiz abi. Abi en en sonunda bunu yapmasak arkadaşlar hani bizi rushlayacaklar yok adamların.
Helal be sana.
Ama taktik güzeldi değil mi?
Lan
Kabul edin.
taktik efsane. Hadi gidelim gidelim.
Vallahi abi çok zamanımızı harcadı bunlar ya.
Hızlı rush. Allah'tan kimse kimseyi vurmadı. Bir şu an öldürdüler birbirini.
Geldim abi.
Aa da dropta dropta. Drop'tan sağ tarafa doğru yürüyerek gidiyor Emre. Gördün.
Göremedim abi daha.
Canı bir.
Vuramadım.
O kadar kolsuz bir sprey attım ki.
Vallahi aynı şekil ben de abi. Ay gördüm abi.
Açık koşma.
Birini düşürdüm abi.
Soldakini mi aldı?
Yok aynen abi aynen. Ee, buggy'nin oradakini aldım. Oy abi o neydi? Süper abi.
Seninkini çektim.
Seninkini de ben çekeyim abi. Bu nereden sıkıyor peki?
Ağaçta.
Enemies ahead.
Şu ağaç.
Enemies ahead.
O mu abi? Ağacın dibinde değil. Göster. Ha tamam mı abi?
Aha.
Temiz değil mi abi?
Bitti.
Ha tamam.
Bitti bitti canım. Aa şuradalar. Hadi yedi.
Enemies ahead.
Şoförü düşürdüm.
Rushlayalım mı abi?
Başlayalım. Şuradalar Emre.
Enemies ahead.
Ben sol taraftan gideceğim abi. Sol tarafta duracağım. Riske atmayalım oyunu ya.
Okey. Ay! Çok güzel body vurdum. Sana bir şey diyeyim mi?
Dedim abi. Groza'da da altı x kalmaz be.
Değdi değdi. Ama body yedi.
Birisi büyük ihtimalle yukarıda diyecek.
Üst kattalar bekle. İkisi
Tamamdır abi.
helal.
Ama abi eline koluna sağlık. Çok güzel bir maçtı ama ya.
Senin de abi eline koluna sağlık.
Temiz.
Çok güzel tatlı bir maçtı.
Vallahi. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada e, açıklama kısmında Mazlum abinin de YouTube kanalı var. Orayı da videosunu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.